Kıymalı alinazik kebabımız için bir kilo patlıcanı iki yüz elli derecelik fırında otuz beş kırk dakika közleyelim ve bir kutunun içerisine alıp kapağını kapatalım. Kıymalı harcı için üç yüz gram kıymayı iki üç dakika kavuralım. Üzerine üç dört tane sivri biber ve bir tane kuru soğan ekleyip kavurmaya devam edelim. iki tane yemeklik doğranmış domates, bir tatlı kaşığı salça ekleyelim ve domates suyunu çekene kadar kavuralım. Son olarak baharatlarını da ilave edelim ve kıymalı harcımızı birkaç dakika daha kavurup kenara alalım. Közlenmiş patlıcanlarımızın kabuklarını soyalım ve ince ince olacak şekilde doğrayalım. Bir kaseye sarımsaklı yoğurdumuzu ekleyip üzerine patlıcanları ilave edip iyice karıştıralım. Yayvan bir servis tabağına alıp üzerine de kıymalı harcımızı koyalım ve kırmızı biberle yağı kavurup üzerine biraz gezdirelim. Bu nefis yemeğimiz servis için hazır. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Tüm detaylarını YouTube kanalımdan